Arkadaşlar merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte tavuk taşlık yapacağız. E, katı olarak da geçiyor adı ama asıl olarak taşlık olarak biliniyor. Yani genel olarak kasaplarda vesaire. Şimdi taşlık tarifimizin yapımına başlıyoruz. Taşlıklarımızı güzel bir şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Doğradıktan sonra tek tek hepsini yıkıyoruz. E, bol suda yıkayıp iyice güzel bir şekilde temizleyip tenceremize alıyoruz. Tenceremize ekledikten sonra üzerine böyle bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı çıkacak kadar su ekliyoruz. Ve yarım saat kadar ocakta orta ateşte haşlıyoruz arkadaşlar. Kap-, kapağını aralık bırakıp haşlıyoruz. Ara ara kontrol ediyoruz. Bir yirmi dakikada bir karıştırıyoruz. Bu ciğer gibi veya et gibi köpüklenmiyor hiçbir şekilde. Ara ara karıştırıyoruz. Biraz sert olduğu için sadece pişmesi zor oluyor. Yaklaşık bir kırk dakika kadar, bir yirmi dakikada rengi dönüyor. Bir yirmi dakikada öyle kırk dakika kadar haşlıyoruz. Gördüğünüz üzere iyice suyunu çekmek üzere bir kırk dakika kadar oldu. Suyunu da iyice çekti sayılır. Şimdi süzeceğiz arkadaşlar. Evet, süz katımızı, taşlığımızı süzdük. Şimdi tenceremize yağımızı ekleyip içerisine taşlığımızı ekleyeceğiz. Tekrardan üzerine biraz daha yağ ekliyoruz. Orta ateşte bir kere karıştırıp sonrasında sırasıyla baharatları ekliyoruz arkadaşlar. Karabiber, bir tatlı kaşığına yakın karabiber, yine bir tatlı kaşığına yakın nane ve bir tatlı kaşığına yakın da pul biber ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyoruz arkadaşlar. Ben sadece üç adet baharat kullanıyorum. İsterseniz siz baharatı daha çok ekleyebilirsiniz. Farklı lezzetinize göre baharat da ekleyebilirsiniz. Son olarak tuzumu da ekledikten sonra güzel bir şekilde bir kere karıştırıp kapağını kapatıp kavrulmasını bekliyorum arkadaşlar. Ve biraz kavrulduktan sonra son indirmeye beş dakika kala içerisine böyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz. Tereyağımızı da ekledikten sonra karıştırarak ve arada kapağını da kapatarak erimesini sağlıyoruz arkadaşlar. Bu sırada zaten taşlıklarımız da çok güzel kavruluyor. Evet, gördüğünüz üzere gayet güzel katılarımız, yani diğer adı taşlık.
Kavruldular. Baharatlarını hepsini içine çektiler. Bu kadar arkadaşlar. Tabağımızı alıp ekmek banıp yiyebiliriz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.